İyiler Cinnete Gider. İyiler Cinnete Gider de Deli Gömleği Ütü İstemez kitabının devamı olarak yazılmıştır. Kendi Kendimle Konuşmalar dizisinin ikinci kitabı olan bu deneme kitabında Cinnet Mahallesi diye bir mahalle ile karşılaşacaksınız. Bu mahalle doksanlarda yazıldıktan sonra çok moda olmuştur ve pek çok dizi, televizyon dizisinde esinlenilmiş bir mahalledir. İyiler Cinnete Gider, Cinnet Mahallesi'nde geçiyor. Bu kitap bin dokuz yüz doksan beşte yazıldı ama iki bin yirmi bir Türkiye'sine çok daha fazla yakışıyor. Mizahın öngörüsüyle erken yazılmış bir Cihan Demirci kitabıdır. Ve uzun yıllar sonra Mizah Postası yayınlarından sekizinci basımıyla karşınızda.